Ülke olarak kadın istihdamını ve kadınlarımızın hayatını her alanda yer almasını çok önemsiyoruz. Çünkü nüfusumuzun yarısını oluşturan kadınlarımızın aklı, enerjisi, emeği ve alın teri olmadan kalkınmada yarışında başarılı lider bir ülke olmamızın mümkün değildir. Ancak kadın istihdamının önündeki en büyük engellerden birisi iş yerine yakın mesafede kreşlerin bulunmamasıdır. Gaziantep Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi ile birlikte hayata geçirdiğimiz bu projeyle bu alandaki önemli bir eksikliğimiz giderilmiş olacaktır.
Gündüz Bakım Evi ve Anaokulumuzun açılış programına hoş geldiniz. Okul öncesi Gaziantep'te hem yaygınlaşıyor hem de derinleşiyor. Yaygınlaşıyor çünkü geçen sene bu zamanlar Milli Eğitim Bakanımız şehrimizi ziyaret ettiğinde 138 tane anaokulun yapımı için söz vermişti. Sayın Valimiz, Sayın Bakanımız, Abdülhamit Bakanımız o dönemde yine milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye'miz bu 138 okul talebini ilettiğinde Sayın Bakanımız hiç tereddütsüz tamam dedi ve öbürsü gün bu okulların parasını gönderdi. Sağ olunuz efendim. Çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde 138 tane okulun tabii ki arsa sorunu vardı. Yine Büyükşehir Belediye'miz, Şahin Bey, Şehit Kamil Belediyelerimiz çok kısa süre içerisinde kendi özel alanlarından, belediyeye ait alanlardan, parklardan, bahçelerden yer ayırarak bu okul alanlarını bizlere teslim ettiler ve biz de Sayın Valimizin liderliğinde buralarda inşaatlarımıza başladık. Yaygınlaşıyor ya inşallah da çok kısa bir süre içerisinde bu okullarımızı bir bir teslim alacağız.
Bugün burada aklı çocuğunda kalmasın düşüncesi hakim. Yani organizede çalışan kardeşlerimizin, bacılarımızın, eşlerinin çalıştığı yerde kimi makinenin başında, kimi yazılımda ama aklı da evde olmasın adımının ikincisi atıldı burada. Ve bu adımı atan Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Fatma Şahin'e, Sayın Cengiz Bey'e, OSB Başkanımıza ve yönetimlerine çok teşekkür ediyorum. Bugün Gaziantep'imiz Türkiye'nin bir ihracat ülkesi olmasının dinamolarından biri.
Hep hayalimdi. Hep Rabbime bu hayallerimizi gerçekleştirmek için bize fırsat vermesini diledim. Hakikaten bu hayali gerçekleştirmenin büyük bir onurunu ve gururunu yaşıyorum. Hayatın meyvesi. Hepimizin en büyük iddiası güzel çocuk yetiştirmek, iyi çocuk yetiştirmek. Teknolojide yükseltirken medeniyet kodlarımızla da örtüşen iyi evlat yetiştirmek. Hayırla ve salih evlat yetiştirmek en büyük dileğimiz. Ama bu dileği icraata geçirmek için de bunları başarmamız gerekiyordu. Abdullah kardeşimiz, Abdullah Aksoy kardeşimiz genel sekreter yardımcımız, kadından ve aileden sorumlu özel bir daire başkanlığı kurduk. Başında Kübra Hanım var. Kübra Hanım daire başkanımız. Kendi kurumsal kapasiteni buna uygun hale dönüştürmen gerekiyor. Hiç unutmuyorum. Biz genel sekreterimiz geldi. Şu an Eyüp Belediye Başkanı. Dedi ki Sayın Bakanım, biz Milli Eğitim Bakanı mıyız? Biz Sağlık Bakanı mıyız? Biz Milli Eğitim Bakanı mıyız? Biz neyiz dedi. Ben de dedim ki doğumdan ölüme herkesin yanındayız. Türkiye yüzyılı yeni nesil belediyeciliği Recep Tayyip Erdoğan belediyeciliğidir bu dedim. Bu sayıları çoğaltacağız. Maliyetleri aşağı çekeceğiz. Bu çocukları geleceğe hazırlayacağız. 7 çok geç. Bu çocukları her yönden, ilimde, irfanda, hikmette, aklı selimde, kalbi selimde geleceğe hazırlayan güzel günlerin temelini atacağız. Temel. Temel sağlamsa gelecek sağlam olacak. Türkiye yüzyılı çocukların, üretenin, annelerin, gençlerin, babaların yüzyılı olacak diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Okul öncesi eğitimde okullaşma oranımız %85. Eskiden ataerkil aileler varken Fatma Başkanımızın da söylediği gibi anneler babalar bir şekilde çocuklara bakıyorlardı. Şimdi hem anne çalışıyor hem baba çalışıyor. Aileler küçüldü. Dolayısıyla da anaokulları, kreşler artık bir zorunluluk haline geldi. Bizim de geçen yıllarda sizler ve sayın vekillerimizin desteğiyle milli eğitimde tarihinin en büyük yatırımına kavuştu. Şu an bizim inşaatı devam eden derslik sayımız 6000. 6000 dersliğin büyüklüğünü göstermek için şunu söyleyeyim. Cumhuriyet'in kuruluşundan 80 yıl saysak 5850 dersliğimiz var. Dolayısıyla da tamamlananı bir tarafa bırakıyorum. Sadece inşaatı devam edenler 80 yıllık yatırıma bedel. Bu sadece derslik sayısı olarak da değil. Her alanda, öğretmen sayısında, atölyede, diğer alanlarıyla da bu bunu gösteriyor. En büyük gücümüz de okulu yapıyoruz Sayın Bakanım. Ama bunun lojistik ihtiyaçlarını temin etmek de önemli bir mesele. Burada Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz devreye giriyor. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bütün ekibine de teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Müdürümüz ne kadar çalışıyorsa, okuldaki müdürlerimiz, öğretmenlerimiz ne kadar gayret ediyorsa, Büyükşehir Belediyesi'nin bürokratları, memurları, çalışanları o kadar gayret ediyor. Tam bir Gaziantep modeli. Biraz önce Mehmet Özmen dostumuzla konuştuk. Kendisinin yeğeni vefat etti. Allah gani gani rahmet eylesin. OSB'de birlikte çalıştık. Dostumuz, arkadaşımız dedi ki annem torunu adına bir okul yaptırmak istiyor. Bununla ilgili ne yapalım? Gaziantep'te hayırseverinden belediyesine kadar, milletvekiline kadar herkes işin bir ucunda tutuyor. Ben bu vesileyle de başta Mehmet Özmen olmak üzere bütün hayırseverlerimize teşekkür ediyor. Bu okulun da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bugün çocuklarımız için, bu güzellikler için, bu güzel eserleri ortaya koyan çok değerli Fatma Şahin Başkanım, yüreğinize sağlık, elinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Valim, çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, İl Milli Eğitim Müdürümüze, ekibine, OSB Başkanı ve yönetimine ve burada emeği geçen çok değerli öğretmenlerimize ve burada çalışan çok değerli arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün bu mutlulukları yaşamak bizi gerçekten hayata bağlayan sevinçler. Öyle değil mi? Çocuklarımız için, gençlerimiz için, onlar daha güzel Türkiye'de, daha güzel ümitlerle, geleceğe emin adımlarla yürüsünler diye çalışıyoruz. Siyasetimizin özü odur. Çocuklarımız için yolumuza devam ediyoruz. Gençlerimiz için yolumuza devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde kuracağımız Gençlik ve Aile Bankası'yla da yine gençlerin ve ailenin yanında olmaya devam edeceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle çocuklarımız, yavrularımızı çok daha fazla bekletmemek adına burada bekliyorlar sevgili çocuklar. Hayırlı olsun diyorum. Tüm 250 bin çalışanımız burada çalışırken yine kadın istihdamına da katkı sağlayacak. Kadının yanında olma adına da çok önemli. Çocuğunu gönül rahatlığıyla buraya bırakacak. Gaziler yanında. Anne baba yine çalışmasını yaptıktan sonra çocuklarını da emin bir şekilde teslim edip alabilecek. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Haydi ya Allah, Bismillah. 1, 2, 3. Hayırlı uğurlu olsun.
Öğrendiğiniz bir şarkı var mı? Bize ne söyleyeceksiniz? Hocam ne söyleyecek?
Kelebekler, hadi bakalım.
Hadi bakalım bir dinleyelim.
Saat
Aferin.
9'u.